Minecraft, İsveçli oyun geliştiricisi Marcus Notch Persson tarafından geliştirildi ve Mojang Studios tarafından yayımlandı. Oyunun ortaya çıkışı, basit bir fikirden başlayarak dünya çapında bir fenomene dönüşme sürecinde önemli adımlarla gerçekleşti. İşte Minecraft'ın ortaya çıkış hikayesi. Başlangıç 1. Marcus Notch Persson, Minecraft'ın yaratıcısı. Marcus Persson, İsveçli bir oyun geliştiricisidir. Oyun geliştirmeye genç yaşlarda başlamış ve birçok bağımsız oyun projesinde yer almıştır. İkinci ilham kaynağı, Minecraft birkaç farklı oyundan ilham almıştır. Özellikle 2009 yılında piyasaya sürülen Infiniminer adlı oyun, Minecraft'ın blok tabanlı dünyasının temelini oluşturmuştur. Notch, Infiniminer'ın açık uçlu yapısından ve keşif öğelerinden etkilenmiştir. Üçüncü geliştirme süreci ilk prototip. Minecraft'ın ilk prototipi Mayıs 2009'da geliştirildi. Notch, oyunun temel mekaniklerini oluşturmak için Java programlama dilini kullandı. Bu ilk versiyon, oyuncuların blokları kırıp yerleştirebildiği basit bir yapıdaydı. Dördüncü ilk yayın, Minecraft'ın ilk halka açık sürümü 17 Mayıs 2009'da Classic adıyla yayınlandı. Bu sürüm sadece yaratıcı modu içeriyordu ve oyuncular sınırsız blokla istedikleri yapıları inşa edebiliyordu. 5. Geliştirme ve geri bildirim. Notch, oyunu geliştirmeye devam ederken oyunculardan geri bildirim topladı. Topluluğun önerileri ve geri bildirimleri oyunun şekillenmesinde büyük rol oynadı. Oyuncuların talepleri doğrultusunda oyuna yeni özellikler eklendi. Erken başarı ve Mojang'ın kuruluşu 6. alfa sürümü. Haziran 2010'da Minecraft'ın alfa sürümü piyasaya sürüldü. Bu sürümde hayatta kalma modu da tanıtıldı. Oyuncular artık kaynak toplayabiliyor, canavarlarla savaşabiliyor ve hayatta kalmak için yapılar inşa edebiliyordu. 7. Mojang'ın kuruluşu. Oyunun başarısı üzerine Notch ve birkaç iş arkadaşı Mojang şirketini kurdu. Mojang, Minecraft'ın geliştirilmesi ve yayılması sürecini üstlendi. Büyük çıkış ve popülerlik 8. beta sürümü. Aralık 2010'da Minecraft'ın beta sürümü piyasaya sürüldü. Beta sürümü oyunun daha stabil ve zengin içerikli bir versiyonuydu. Ayrıca çok oyunculu mod da bu sürümde tanıtıldı. 9. Tam sürüm 18 Kasım 2011'de Minecraft'ın tam sürümü resmi olarak yayınlandı. Bu, oyunun resmi çıkışı olarak kabul edilir ve bu tarihten itibaren oyun dünya çapında büyük bir popülerlik kazandı. Satın alma ve gelişme 10 June Microsoft satın alması Eylül 2014'te Microsoft, Mojang'ı ve Minecraft'ı 2,5 milyar dolara satın aldı. Bu satın alma, oyunun daha da genişlemesi ve yeni platformlara taşınması için önemli bir adımdı.
11. Güncellemeler ve yeni sürümler. Minecraft yıllar içinde birçok büyük güncelleme aldı ve farklı platformlarda yayımlandı. Bedrock ve Java sürümleri, mobil cihazlar, konsollar ve bilgisayarlar için çeşitli sürümler yayınlandı. Kültürel etki 12. eğitimde kullanım, Minecraft eğitim alanında da kullanılmaya başlandı. Minecraft Education Edition adlı özel bir sürüm, öğretmenler ve öğrenciler için eğitim materyalleri ve araçlar sunmaktadır. 13. Topluluk ve etkinlikler. Minecraft, dünya çapında büyük bir oyuncu topluluğuna sahiptir. Oyuncular, modlar, özel haritalar ve oyun içi etkinlikler ile oyunu sürekli olarak genişletmekte ve zenginleştirmektedir. Minecraft'ın ortaya çıkışı, bağımsız bir geliştiricinin yaratıcı bir fikriyle başlayan ve dünya çapında milyonlarca oyuncunun kalbini kazanan bir başarı hikayesidir. Oyun, yenilikçi mekanikleri, açık uçlu oynanışı ve güçlü topluluğu ile video oyunları tarihinde önemli bir yer edinmiştir.